Herkese merhabalar. Ben Şükrü Balcı. Remax İkon'da gayrimenkul danışmanıyım. Ee, sizlerle şimdi üç yüz altmış derece daire gezisi yapacağız. Dairemizin bulunduğu bina Bostancı Köprüsü'nün yanı başında. Metroya ve köprüye çok yakın, ulaşım araçlarına yakın bir lokasyonda. Binamız e, yaklaşık üç üç buçuk ay sonra bitecek. Şu anda bina holündeyiz, yüksek kattayız. Burada sekiz tane satılık dairemiz var. Daire profilleri üç artı bir şeklinde ebeveyn banyolu. Daireler e, birbiriyle eşit konsepte sahip, oda ölçüleri vesaire yönüyle. Sadece e, katta iki daire olan projede bir taraf kuzey ve doğu cepheli, bir taraf güney ve doğu cepheli. Biz şu anda projenin tam e, katındayız, kattayız, daire katındayız. Şu anda asansörler var. Bakın iki tane büyük kabinli asansör var. on kişilik asansörler kullanılmış. Biz şimdi daireden içeri gireceğiz. Fakat öncesinde söylemek istiyorum. Video üç yüz altmış derece olduğu için elinizle ekrana dokunup sağa sola yukarı aşağı çevirerek ekranı detaylara bakabilirsiniz. Evet, şu anda e, tam hol girişindeyiz. Sağ taraftan e, başlıyoruz. Burada mutfağımız var. Malzemeler olduğu için e, kusura bakmayın. Ancak size ölçüler noktasında fikir verecektir. Kare şeklinde bir mutfağa sahip. Dairelerde pencereler özellikle çok büyük kullanılmış. Salonda da yere kadar yapılmış. Aydınlık ve ferah olması için. Burası da salon. Bakın dikdörtgen kare, yani çok uzun dikdörtgen değil, kareye yakın bir dikdörtgen yerleşim planını çok e, iyi yapacağınız profilde bir salon burası. Bir de balkonumuz var salonda. Bakın burası kuzey ve doğu cepheli üç artı bir daire. Bir önceki videoda güney ve doğu cepheliyi gezmiştik. Bakın burada e, kuzey cepheden Ali Nihat Tarlan Caddesi, yani Bostancı Köprüsü'nden aşağı inen caddeyi görüyorsunuz ve E beşi görüyorsunuz. Etrafı ferah ve açık. Buranın cephesinin kapanma ihtimali e, yok. Evet, burada bakın salon diğer penceresi de bu şekilde. Buradan denizi de görüyorsunuz fakat bugün çok sisli bir hava var. Şu anda deniz görünmüyor. Burada balkonumuz var. Ekranı elinizle dokunup detaylara bakmak için ekranı sağa sola yukarı aşağı çevirebilirsiniz. Salondan çıkıyoruz. Evet, burası tam merkez hol. Bakın girdiğimiz kapı solumuzda kaldı. Soldan devam ediyoruz. Burası odalarımızdan birisi. Bakın pencere, boydan boya pencere kullanılmış. Daireyi çok daha ferah ve aydınlık yapacak kıvamda. Hemen yanında diğer odamız var. Burada da pencere boyutları büyük. Bakın şöyle göstereyim. Burada da kare şeklinde bir odamız var.
Binanın en güzel özelliklerinden bir tanesi tavan mesafeleri. Tavan oldukça yüksek kullanılmış. Bölge yüksekliklerinden çok daha iyimser. Burası genel banyo. Ve burası yatak odası. Bakın şöyle. Yatak odasında ebeveyn banyomuz da var. Tam karşıda. Burası da ebeveyn banyosu. Sağ tarafta yangın çıkışı. Burası da yangın holü. Şuradan girmiş olalım tekrar. Bakın ebeveyn banyosu ve yatak odamız. Gerek projemiz gerekse bu dairemizin detaylarıyla alakalı bana ulaşabilirsiniz. Gezime katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum.